Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, sizlere yine birbirinden güzel köylerde, birbirinden güzel köy evleri tanıtımına devam ediyoruz. Bugün Balıkesir Gönen ilçe merkezine bağlı Kumköy köyündeyiz. Kumköy köyü Gönen şehir merkezine 12 kilometre mesafede. Gönen Yenice yoluna cephe olan bir köyümüz. Köyümüz gerçekten güzel, manzarası güzel, doğası güzel, havası güzel. Biz burada 528 metre arsa içerisinde eski bir köy evi tanıtımına geldik. Şöyle dilerseniz önce yerimizin içerisine girelim, bir bakalım. Evet, girişimiz buradan. Tadilat gerektiren, yani yıkılması gereken bir köy evi. Temelleri sağlam, taş yapı. Yine bizim hemen evimizin, arsamızın dibinde burada çeşmemiz mevcut. Özellikle sizlere onu da paylaşmak istiyorum. Devamlı yaz kış akan suyumuz mevcut. Burası da köyümüzün manzarası değerli izleyiciler. Şimdi arsamızın içerisine girelim. Eski köy evine de bakalım. Girişimiz buradan değerli izleyiciler. Kapı numaramız, elektriğimiz, su aboneliğimiz hepsi mevcut. Arsamız tam hakim noktada. Köyümüzün en güzel yerinde. Böyle yukarıya doğru devam ediyoruz. Yapımız burası. Eski köy evi. Temelleri taş. Temelleri sağlam. Ama evimiz yıkılıp yerine tekrar yenisi yapılması gerekiyor. Eski bir köy evi. Özellikle belirtiyorum. Tadilatla yapılacak bir şey yok. Komple yıkılması gerekiyor. Böyle yukarıya doğru gidiyor. Evimizin arka kısmında yine orada bir alanımız mevcut. Görmüş olduğunuz 3 noktaya kadar sınırımız devam ediyor. Evin alt kısmı temelleri sağlam. Burası bizim evimizin birinci katı. Duvar yıkılmış.
Evet, buradan da bizim köyümüzün manzarası. Köyümüz de oldukça büyük, güzel, sakin, nezih bir köy. Kahvehanesi mevcut. Marketi var. Yaz kış ulaşım sorunu olmayan bir köyümüz. Evet, az önce bahsettiğim gibi evimiz yıkılması gerekiyor. Eski bir yapı. Bu şekilde. Ama bizim evimizin elektrik aboneliği, su aboneliği mevcut. Temel yıkılmadan üzerine iki kat çıkılabilir. Arka tarafımız komple ormanlarla çevrili. Gönen Sulama Barajı hava şu an kapalı olduğu için görünmüyor. Çok yakın bizim köyümüze. 1 kilometre mesafede. Fiyatını açıklama kısmında belirteceğiz. Bizim pazarlıklarımız her zamanki olduğu gibi yine aynı şekilde satıcı ile alıcı yüz yüze gelip pazarlığımızı o şekilde yaptırıyoruz. Değerli izleyiciler, %40 imar var. 500 metre, 528 metrekare arsamız, 200 metrekare bir tek kat veya iki kat 100 100 200 metrekare bir yapı yapabiliriz yerimize. Evet, evimizin burası alt kısmı taş yapı. Şöyle sizlerle paylaşayım. Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, yerimizi gezdik. Köyümüz güzel. Arsamız köyümüzün en güzel yerinde, tam hakim noktada. Özellikle onu da belirteyim. Drone çekimlerinden de göreceksiniz. Gönen şehir merkezine yakın. Çanakkale Yenice ilçesine yakın. Telefon numaralarımız 0541 104 57 57, 0532 456 99 46. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.